Merhabalar. Bu hafta size tavsiye edeceğimiz kitap Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Saatleri Ayarlama Enstitüsü adlı kitabı olacaktır. Bu kitap toplumun gerçeklerini dile getiren muhteşem bir kitap. Ahmet Hamdi'nin genelde Huzur ve Beş Şehir adlı kitaplarını çok duymuşuzdur ya da okumuşuzdur. Ancak bu kitabı da diğer kitaplardan eksik yanı kalmayacak kadar değerli ve güzel bir kitap olduğunu söyleyebilirim. O nedenle okumanızı tavsiye ediyorum. Kitaptan birkaç güzel cümle sizinle paylaşarak sizi kitapla baş başa bırakalım. İlk sayfada şöyle güzel bir cümle geçer. İnsan çocukluğunda aldığı terbiyeyi unutmuyor. Hayatının geri kalanını genelde çocuklukta almış olduğu, yaşamış olduğu, ailesinden, çevresinden, okulundan, arkadaşlarından görmüş olduğu terbiye ile hayatını genelde sürdürür. Ve bu kitabın en güzel cümlesi olan cümleyi şöyle sizinle paylaşalım. Saatin kendisi mekan, yürüyüşü zaman, ayarı insandır. Bu da gösterir ki zaman ve mekan insanla mevcuttur. Tekrar edeyim, bu cümle gerçekten çok harika. Edebi, felsefi derinliği çok yüksek bir cümle. Saatin kendisi mekan, yürüyüşü zaman, ayarı insandır diye saatin, zamanın ve insan arasındaki ilişkiyi en güzel şekilde dile getiren cümlelerden biri. İnsan zaman ve mekanla, zaman ve mekanda insanla anlam buluyor. Bunu en güzel şekilde dile getiren yazarlardan biri de Ahmet Hamdi'dir ve bu kitapta çok detaylı güzel bir şekilde ele almaktadır. Bir diğer güzel cümlesi, insanlar arasındaki sıkıntıları dile getirirken bazen yıldızların yıldızlarla konuştuğunu ancak insanların insanlarla konuşamadığını dile getirir. Güzel bir eleştiridir aynı zamanda. Bu kitapta dediğim gibi çok harika cümleler vardır. Mesela insan iradesine değinir. İnsan iradesinin öyle değerli bir şey olduğunu ve bütün maddi şartları aşacağını bizzat kendi cümlesiyle şöyle açıklayalım. İnsan iradesi daima maddi şartları yener. Çok güzel bir cümle. Edebi derinliği ve altyapısı gerçekten çok zengin bir cümle. İnsan iradesi maddi şartları yener diye bizlere söyler. Bir diğeri de genelde biz özgürlükten çok bahsederiz. Twitter'da, Facebook'ta her yerde özgürlük adına çok sayıda cümleler dolaşmakta. En güzel cümlelerden birini de bence Ahmet Hamdi kurmuş. Onu da şöyle size açıklayalım. İnsana alışamamış olanlar başkalarının hürriyetine karışabilir ve karışır. İnsana alışamamış olanlar, insanı anlamamış olanlar, insanın değerinin farkında olmayanlar diğer insanların özgürlüklerine, hürriyetlerine maalesef karışabilirler ve maalesef de karışıyorlar. Böyle bir Söylemi var Ahmet Hamdi'nin. Bu kitabı okumuş olduğunuzda 20. yüzyılın toplum gerçekliğini en çıplak haliyle birkaç meseleyi birlikte çok güzel bir kurguyla ele alan Ahmet Hamdi ile hem tanışmış olacaksınız, hem 20. yüzyıl Türkiye'si hakkında fikir edineceksiniz, hem de birçok konuda muhteşem cümlelerle karşılaşacaksınız. Canı gönülden okumanızı tavsiye ediyorum. Güzel bulduğunuz parçaları bizimle de paylaşırsanız seviniriz. Hepinize iyi okumalar. Görüşmek üzere.